Evimize, yuvamıza hoş geldiniz. Biz de sizlerin evine hoş geldik.
Ayrıyeten kanalımıza da hoş geldiniz dostlar.
Evet.
Bugün biz ne yapıyoruz? Merdane ne işe yarar? Merdane bir, hamur açılır. İki, kadınlar kocasını tehdit eder.
Ben burada ben bir şey gireyim.
Üç, ceviz kırılır. Veya merdane bozulur.
Ama ne hiç öyle olmuyor. Sofranın üstünde kırsana.
Sofranın üstü... Aa, nerede kırıyorum bak bak bak.
Hayır hayır, sofranın üstünde ört.
Ben sana bir tane daha alırım. Bir tane daha alırım, dur.
Değil mi? <laughs> Vallahi yeni gördüm.
Evet dostlar.
Nasılsınız canlarım? Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz daldık birbirimize yine. Nail merdanemi mahvetmiş. Bu ceviz başka bir şeyle kırılmıyor. Böyle hani el kıracaklar falan var ya.
Evet dostlar, bu ceviz çok sert bir ceviz.
Bizim ağacın hani çırpmıştık, izleyenler biliyor. Artık bu kadar kaldı. Kırdık kırdık yedik vallahi Nail'le. Çocuklar yemiyor, keşke onlar da yeseler. Şimdi de dün kırmadı Nail.
Dostlar.
Neye kırmamıştın dün?
Benim arabam yok.
Niye kırmadım?
Kır dedim de uğraşamam dedin ya, ne yaptın? Ha, keke.
Dün kek yaptım. Evet, kek yaptım.
Nail'in kekini izlemeyenlere izlemesini tavsiye ediyoruz değerli dostlarımıza.
Evet dostlar, kek videomuz fazla izlenmemiş bugün.
Bir tane araba vardı yani. İki tane araba vardı.
Neden artık bilmiyorum.
Nail çok iddialı. Benim videolarım çok güzel izleniliyor diye ama canınız sağ olsun. Belki sizinle alakası yoktur. Bildirimler gelmemiştir. Belki
Müsait olmamışlardır izlemek için.
evet öyle olması gerekiyordur.
Bakın
Canınız sağ olsun.
Aynen. Canım her zaman izlenecek diye bir şey yok.
Canları sağ olsun.
Ben işin şakasıyla.
Evet, olduğu kadar olmadığı kadar.
Dostlar dün ben bir kek yaptım. İzlemeyenler için söylüyorum. Kekin başlangıcı güzeldi. Sonra kek çöktü.
Sen şey yap, ben ayıklayayım. Boş durmayayım yine.
Biz ne yapıyoruz dostlar? Biz ne yaptık bugün? Kabak tatlısı yaptık.
Nail işten gelmeden kabak tatlısını koydum vallahi. Biraz da yavan yaşık 50-60 kaşık atıştırdık değerli dostlar. İkimiz de işten geldik. Çoluğumuzu çocuğumuza kavuştuk sağ salim bin şükür. Ondan sonra biraz konuyla komşuyla yolda sohbet ettim. Ta korkup da Kemal Paşa'dan buraya gelenler var. Prefabrik ev var komşumun. Annesi gelmiş, onunla biraz kapıda sohbet ettik. Daha hani güvenli gibisiyle.
Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin. Biz de kendi kendimize böyle moral vermeye çalışıyoruz. Depremi unutuyoruz yani. Değil mi?
Evet.
Yani aslında hiç unutamıyoruz da unutmaya çalışıyoruz. Niye derin soluk aldın yine?
Bu ceviz bitse de ben de kurtulsam, ceviz de kurtulsam. Vallahi dostlar gördüğünüz gibi bu ceviz çok sert.
Bir de çürükleri de var ama olsun.
Çetin ceviz diyorlar buna. Vallahi merdanede ne yapmışız? Baksana merdanenin her tarafı iz olmuş.
Nail mahvetmiş merdanemi.
Bu merdane artık bence ceviz kırmaya yarar. Başka bir şey yaramaz artık.
Ben şunu oynamak
Evet.
Hamura yapışır.
Başka bir şeye de yarar mı acaba?
istiyorum.
Şöyle.
Hepsinde araba var mı?
Tehdit yok. Tehdit yok.
Bu araba öğretmensin.
Evet dostlar görüyorsunuz Derman.
Ben mi?
Biz bunu ne yapacağız Nail?
Bunu ne yapacağız? Kabak tatlısının üstüne atıp yiyeceğiz.
Ayaz bu tarafa geç.
Da bu çok değil mi?
Ya değerli dostlar.
Bu kadar yeter.
Yeter mi?
Yeter.
O zaman istersen hemen sofra bezini değiştirelim. Burada servis yapalım. Burada yiyelim.
Tahin dökeceğiz mi?
Ben hani dökmeyeceğim vallahi.
Niye?
Şey diyorum hani yemek biraz ağır geldi diyorum. Tahinini de yersen biraz ağır olabilir sana. Yani ama tahin de aldım bilmiyorum.
Ayaz gel. Ayaz gel, benim odama gidelim Ayaz.
Tahin mide ağrısına birebir iyi gelir.
Ayaz gel, konuşma, gel benim odama gidelim gel.
Evet. Ha.
Midesi ağrıyanlar dostlar tahin yesinler bak. Gerçekten faydası oluyor.
İzleyicilerimden helva yenmesini söyleyenler de var.
Tam tahin helvası aynı şey zaten. O tahin, o da helva.
Tamam, evet. Tamam işte hangisini yerlerse.
Biri sıvısı.
Belki tahini seven vardır. Belki helvayı seven vardır.
Evet.
Bir tane de ben kırayım da. Ben cevizi çok severim diğer dostlar öyle yemeği. Niye güldün dayı?
Ben <laughs> de severim.
<laughs>
Cevizi aşağı herkes sever ya.
Vallahi Nail'le kafa aklımız neyi buyurursa onu yeriz biz.
Dostlar bu ceviz sert kabuklu ama acayip lezzetli bir ceviz. Normal ince kabuk cevizlerden bence lezzetli.
Yağlı ya ondan.
Yağ oranı yüksek bir ceviz.
Evet.
Vallahi dermiş bu kadar yeter.
Tamam. Yeter. Ben o zaman tencereye getirin burada sana servis yapalım.
Hadi şeyi kaldır şunu.
Neyi?
Bunu kıracağız mı? Nasıl yapacağız bunu?
Yok ya öyle at üstüne.
Böyle bütün bütün. Tamam.
He, ne olacak?
Allah dostlar bugün yerimizi değiştirdik. Bugün salona geldik. Mutfak, mutfak, mutfak. Sizi sıktık hep mutfakta. Bugün buraya geldik.
Gündüz vloglarımız olmuyor. Çalışırken gerçekten çok zor oluyor.
Şey ya, kasaya hep altına şey dökülmüş, tozu dökülmüş.
Evet ya bunu artık zaten bitiyor da.
O zaman Derman ben halıya geçiyorum.
Halıya mı geçiyor?
Şu merdaneni de
Ali.
böyle bağdaş kurardık.
Sen masayı şey yapamıyorsun. Bacaklarından mı belinden?
Hayır, bel fıtığından dolayı da minder koyarsam telafi oluyor.
Evet. Al cevizini. Evet beze.
Evet dostlar, eskiden yer sofrasına otururduk.
Oh.
Ondan sonra bir tepsi pilav, bir tepsi yemek, şimdiki gibi ayrı tabak, ayrı kaşık, ayrı çatal neredeydi?
Oh. Balkabağımı da görüyor musunuz canlar? Şöyle göstereyim. Bir tane izleyicim yazmışmış değişik yap işte kabağı mahvettim falan filan diye. Ama biz böyle seviyoruz. Değil mi Nail?
Biz seviyoruz böyle.
Çok güzel gözüküyor. Farklı da belki damak tadım da uymayacak hani.
Böyle ufaltayım. Derman nasıl pişmiş? İyi pişmiş mi?
Efendim?
Şerbet hiç kalmamış ha.
Şerbeti kalmasın zaten.
Neredeyse dibi tutuyormuş.
Yok yok tutmamış. Nail tahinli, ben tahinsiz yiyeceğim değerli dostlarım.
Gelmiş şunun dibi yapışmış.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz hayatım. İyi işte özleşmiş. Heh. Ben cevizli yiyeceğim, sen tahinli yiyeceksin.
Dağılıyor baksana.
Bir şey olmaz. Çok pişmiş.
Ah.
Heh. Üfle bakalım.
Oh, güzel koktu vallahi. Şöyle yapalım.
Bize tatlı olsun da değil mi Nail?
Tatlı olsun, şekerli olsun. Bunu nasıl dökeceğiz dermiş? Kaşık getirmemişsin.
Ha. Kaşık da bol. Bunu da çocuklar yesin.
Dostlar ben tahini az alıyorum. Çok aldığım zaman evde tahin kavanozdan veya kilonun aldığım zaman çok ekmek getiriyor bana bu.
Tatlım yeter mi?
Karıyorum ben pekmezden.
<laughs> Ye bak.
Yemek bile olsa ben bunu yiyorum. O yüzden bir tane daha koy o zaman.
Koy mu bir kaşık da?
O yüzden ben böyle az alıyorum. İhtiyaç kadar.
Heh.
Yoksa dediğim gibi çok yemek getiriyor adama. Çok ekmek getiriyor tahin pekmez.
Dur kaşık getiriyor.
Getir bakalım. Sen tahin istemiyor musun?
Ben ceviz serpeceğim.
Şöyle.
Zehra diyor diye ben cevizsiz yiyemem diye ama Zehra
Kim? Zehra kim?
İlk ablamın komşusu.
He.
Bu sefer ilk defa cevizli yaptık. Üşenmedik. Bir de şey değerli dostlar. Nasıl yaptım? Yine hemen pazardan aldım. Bir gün beklettim. Dün tatlımız vardı bizim başka. Bunu bugün yaptım. İşten geldim. Hemen dolaptan çıkarttım doğranmış haliyle. Yıkadım güzelce. Üzerine şekeri döktüm. Ceviz atacağım mı?
Kim?
Kendin at. O şekilde böyle halka tatlımız çıktı.
Şöyle.
Aman halka tatlısı dedim yine biliyor musun? Vallahi.
Canın halka tatlısı istiyor derman senin.
Yok vallahi.
Evet evet.
Kafa çok yorgun. Gerçekten bugün biraz yoruldum değerli dostlar. Ütüyü de evde derken çok şükür artık 2-3 gün evdeyim. Dinleneceğim mi? Vallahi hiç dinlenmeyeceğim. Size çeker miyim bilmiyorum ama perdeleri atmayı düşünüyorum. Koltukları sileceğim. Bu örtüleri kaldıracağım. Çok kötü duruyorlar. Sevmiyorum. O konuda belki bana fikir verirsiniz. Vallahi altlarını sileceğim. O şekilde idare edeceğim. Çünkü bu şekilde her gün yapsan her gün çok bozuluyor. Örtüleri kaldıracağım.
Bu çocuk var evde gayet normal.
Ama yani onları silkele şey yap yani yok. Kaldıracağım.
Tamam. Dostlar gerçekten kabak tatlısı yine güzel olmuş. Ben beğendim.
Olmuş değil mi bak?
Evet.
Cevizinden de gerçekten güzel oluyor.
Herhalde ya. Ayaz'cığım sen niye yemiyorsun kabak tatlısı? Nereye gidiyorsun? Hiç seyircilerimize bir şey demiyor musun?
Sabah da bunları ocalamaç yapayım.
Evet.
O zaman kahvaltıda görüşmek üzere canlar.
Bye bye.
Sen bir şey söylemek istiyor musun?
Ne söyleyeyim, bol bol yorum yazsın dostlarımız. Çünkü sabah kahvaltısında ben olmayacağım. Ben işte olacağım.
Evet.
O yüzden dostlar yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız bizi mutlu ediyor. Like'larınızı da atmayı unutmayın. Ama bir önceki videom, kek videomuzu izlemenizi tavsiye ederim.
İzleyin.
Başka da diyecek bir şey yok.
Nasıl olmuş Ayaz? Söyle izleyicilerimize.
Çok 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 güzel olmuş.
Ne kadar seviyorsun izleyicilerimizi?
Çok.
Neden?
Çünkü çok.
Onlar sana like atıyorlar değil mi? Ondan mı yoksa sana çok güzel yorumlar yaptıkları için mi anneciğim? Hangisi?
Yorum yaptıkları için.
Ya like diyor ama Ayaz'ım yorumlarınız daha önemli değerli dostlar. O güzel yorumlarınızı Ayaz'ıma okuyorum, bayılıyorum, konuşmasını çok seviyorum dedikleriniz falan. Çok mutlu oluyorum. Allah'ım herkesi evladıyla onurlandırsın, gururlandırsın.
Bir daha bir daha bir daha.
Allah'ım evlatlarımızı bize bağışlasın.
Bunlar.
Allah evlatlarımızın acısını göstermesin bize.
Herkes ister ki evladı güzel olsun işte. Dört dörtlük olsun.
Evet.
Sağlıklı olsunlar inşallah evlatlarımız.
O zaman dostlar yarın kahvaltı vlogunda ben olmayacağım. İşte olacağım. Şimdiden hepiniz Allah'a emanet olun.
Evet güzellerim. Sabaha ulaştı sağ salim çok şükür. Nail işine gitti. Ben bugün evdeyim. Hatta bugünle beraber pazar ve pazartesi de evdeyim. Allah izin verirse, bir iş çıkmazsa eğer. Dinleneceğim mi desem dinlenmeyeceğim. Ev çok karışık. Birazcık toparladım şöyle arkamı. Bizim ev çok dağılıyor. Neden bilmiyorum. Sabah olduğu zaman yastıklar bir yerde oluyor. Ayazdan mı? Evde bütün gün çocuk sıkılıyor. Dışarılar soğudu. Çıkamıyor fazla. O yüzden gerçi hepsi yarım saatlik toparlanır. Ama bir perdeleri, camları istiyorum. Bayağı da dışarıda rüzgar var. Bakalım artık. Ali ile keyfimiz olursa eğer onlara girişelim diyoruz. Ne yapıyorum? Ocalamaç yapacağım. Bu yufkanın bir tanesini ayırayım. Ocalamaca. Vallahi elmalımdan benim yaptığım yufkalar bile belli. Onunki sanki daha ince açılmış şu. Elmalımın şu benim biliyorum. Biraz ben uğralı yapmıştım. Şunu çıtır çıtır ocalamaca koyayım şöyle. Şunları da yine sulayayım. Ekmek suladığımda çok yorum gelmişti değerli dostlar. Bu cam silin falan fıs fıs oluyor ya, ona suyu doldur, onunla çok kolay oluyor diye. Vallahi daha onu ayarlayamadım. Aslında çok mantıklı. Ama hani biz kendimizi bildiğimizden beri bu şekilde gördüğümüz için yine bu yöntemi kullanarak suluyorum ama sizin söylediğiniz yöntemi de çok mantıklı buluyorum.
Camsil kullanmadığım için evimde çıkmadı henüz o. Yani ayarlayamadım, öyle söyleyeyim. Şimdi bu alışa dursun. Biz geçelim ocalamaç yapımımıza. Ocalamacı da omaç diyenler var. İki çeşit ocalamaç yapılıyor. Biri yağıyla, işte tereyağıyla böyle kuru kuru kavurma. Bir de bu sulanmışı yumurtayla yaparlar. Nail bunu çok sever. Hani sulanmışı bölüp yumurtaya kırmayı. Ben de kuru kuruyu severim. Annem bize hep böyle yapardı. Damak tadımız öyle alıştığı için çıtır çıtır hani böyle. O zaman benim yöntemimi yapayım. Nail de istiyor. Belki yarın da ona yumurtalı olanı yaparım. O zaman geçelim ocalamaç yapımımıza. Bunları böyle kırıyorum değerli dostlar. Eskiden bunu çok severdik. Böyle yapınca annem çok olsun isterdik. Valla bunu bile nasıl keyifli paylaşamazdık. Bana çok kalsın, bana çok kalsın diye. Yufkam da çok güzel olmuşmuş vallahi. Az kaldı bitiyor diye üzülüyorum. Havalar serinlemese yine kerpuşla falan yaparız aslında biz yufkayı dışarıda. Havalar da birdenbire soğudu. Önce hafif hafif gösterirdi. Vallahi birdenbire kışlık kazaklara falan kalkıştı. Ben daha önceleri kalın kazak giymeyi hiç sevmiyordum. Vallahi kansızlıktan mı ne bu sene ayağım çorapsız ve kalın kazakları çok seviyorum. Çorapsız duramıyorum. Kalın kazak giymek istiyorum. Üşüdüğüm için herhalde. Ya da soğuklar birden bastırdığı için birden üşümeye başladık böyle, bilemedim. Ama kalın kazağı normalde hiç sevmezdim ben. Şimdi şunun altını birazcık açayım. Şöyle boşaltayım canlar. Biz İzmir'e ilk geldiğimizde bunu yaptık. Diyarbakırlı Kevser abla vardı. Kulağı çınlayasıca. Geldi. Kayınvalideme dedi, Rahim abla ne yapıyorsunuz? Böyle konuşurdu. O da ne yapalım dedi. Ocalamaç yapıyoruz. Kız geldi gidiyorlar.
Daha büyük vardı da bundan alması kolay oluyor diye şey yaptım ama biraz tıkız geldi tamam. Allah Allah bu ne ki dedi, hiç görmemiş ya. Öyle hiç bilmeyenler de var tabii ki. O da dur dedi, biraz sonra dedi görürsün dedi. Sofraya oturduk, beraber kahvaltı yaptık onunla, hiç unutmam. Aman dedi Rahim abla, ekmeğe dedi, ekmeğe sarıp yiyorsunuz ya dedi, öyle olur muymuş hiç dedi. Olur dedi. Sonra kayınvalidem ona bir dürüm yaptı, verdi. Gerçekten hiç dedi yani çok farklı bir şeymiş gibi. Çok sevmişti o da. Onun için yemeyenler bilemez. Öyle farklı da gelebilir. Hani ekmeğe mi sarıp da yeniliyor gibisinden bilenler zaten biliyordur tadını, lezzetini. Ama geçmişimizde hani hiç unutmadık. Yine biz oldu mu çok seviyoruz. Yufka oldu mu hemen yapmak istiyoruz. Böyle devam ediyoruz canlar. Birazcık daha kızardı mı olacak. Yağ falan gayet iyi olmuş. Evet. Ocalamacımı şöyle yakından göstereyim. Bu tamam. Çayım da kaynadı. Onu da hemen demleyeyim. Bir tane izleyicim suyunu şöyle dök, sonra üzerine çay at dedi. Ben de alttan çay atardım. Bugün de onu deneyeceğim. Sizlerin fikirleri de benim için çok önemli. Güzellerim. Hemen sabahları çay içmeyi çok seviyorum. Vallahi bu demliği bitiririm ben. Ondan sonra kalkarım. Evimi toparlarım. Şuna da azıcık su koyayım altına da yetmez. Biraz daha kaynasın. Hem de o arada çayım demlenmiş olur. Şimdi çıkacağız. Ali ile boncuğumuza salam vereceğiz. Acıkmıştır o da. Tabi buralardaysa. Akşam geliyor. Karnı doyuyor. Gidiyor ondan sonra. Evet güzellerim. Evet güzellerim. Allah'ım. Ayaz'ım da yeni uyandı görüyorsunuz. Ayaz. Bir selam ver izleyicilerimize. Merhaba diyor. Allah'ım rüzgardan komşunun şeysi bile düşmüş. Şöyle göstereyim. Güneşten gözüküyorum bilmiyorum, çiçeğe düşmüş. Ne yapıyorsun Halim?
Bak tavuklarımıza.
Kuzum.
Burada. Boncuk.
Hadi bakalım.
Boncuk burada. Boncuk.
Gel Boncuk sen de tavuk ol gel. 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 Gel Boncuk içeri gel.
Gider. Sıcak.
Allah'ım.
İnanmıyorsan da gel.
Ali yumurta yok mu Ali?
Bir tane var.
Yok komik.
Var mıydı?
İnanmıyorsan da gel de bak.
Var mı? Getir.
Tut Ayaz.
Nihayet bir tane yumurtlamışlar.
Şuraya koy.
İnanın biz köyden geleli 3 hafta oluyor neredeyse. İlk defa bir tane. Nasıl yiyorlar ekmeği?
Mama vaktinde. Bir geliyor boncuk.
Daha 1+1. İki tane.
Aa, bir tanesini hol bırak istersen. İyi başlamışlar çok şükür. 2 tane vermişler.
Küçükler alabilir bunlar var ya.
Firikler mi başladık? Evet, küçük küçük. Ay çok sevindik.
Yeter kız.
Dur anne sen yiyor mu mama?
Evet.
Niye böyle?
Ama bu değil ki senin dansın Ayaz.
Geçti artık, geçti.
Ayaz unutmuş artık dansını. Aha.
Neyse yer oradan işte olmaz.
Tahtanın üstünde yesin. Tabaktan yemeye alışkın değil bizimki. Herhalde. Annem dökülüyor. Onu ne yapıyorsun?
Onlar oradakilere.
İyi hadi ver gel.
Evet.
Komşu gitti. Mama bırakmış şeylerini, yavrularını.
Yok.
Ali de onlar da bir alım annem.
Ama ben pizza istiyordum.
Ha?
Ben ama pizza istiyordum. Gel şimdi sen alacağım.
Harekete bak, harekete. Hadi eve giriyoruz şimdi.
Hepiniz içindesiniz. Portalın.
Efendim?
Hepiniz diyor portalın içindesiniz.
Hadi eve giriyoruz.
Ya.
Evet değerli dostlar, kahvaltımızı hazırladık çok şükür. Ayaz'ım. Ocalamaç yiyecek mi annem? Ayaz.
Ama anne, abim oturmuyor.
Gel Ayaz, Ali. Gel.
Hani geliyor.
Abisi de oturmaz, alışmış ya abisine.
Telefonla geliyor. Telefonla geldi ama.
Hani telefon?
Vay vay.
Cebimde olabilir telefon. Hayır olamaz mı?
Cebinde.
Bunu ben veriyorum Ayaz'ıma şöyle yumuşak yerinde.
Olabilir tamam cebimde.
Aslında yufkamı akşamdan sulasam daha iyi olurdu da. Akşam da karnını doyunca insanın sanki bir daha acıkmayacak gibi.
Anne.
Üşengeçlik geliyor. Efendim anneciğim.
Keşke domates yok.
Allah'ım domates biber öldürmesi hastası. Dün patates kızarttım. Ama bugün de bizim canımız ocalamaç istedi. Sen de bunu seviyorsun. Salatalı da pek sever Ayaz.
Ben o zaman bir yok.
Çayla güzel gidiyor çayla.
Çayla değil mi?
Aynen.
Sen şeyi de seviyorsun ya Ayaz, neydi onun adı? Boyozu.
Evet seviyorum.
Alim sen de çayımızı doldur istersen ha.
Ama da
Aman aman ben dökerim.
Dökmen dökmen al anneciğim.
hiç tadı yok.
Al. Şöyle doldur bakayım. Bismillah. Heh, ben de alttan dökerim. Yarın da domates biber öldürürüz. Babaya yarın yine ocalamaç yapacağız. Baba da evde yarın anne. Hı.
Ay. Yani o zaman telefonu kapayım. <laughs>
Hı. Bir de annem şu kuru yerini kendisi ısırdı şöyle. Şurayı da alayım. Heh, al bakayım bir ısır bakayım. Çayını da doldurayım ben.
Bana ders ben de şekerli.
Şekerli mi? Ayaz'ın da Ali'me de üstüne azıcık şeker. Zararlı aslında şeker Ali.
Ana zararlı da ben öyle seviyorum. Bu ya yumurtayla olacak.
Havucu bana getireyim birazcık ya.
Ya da şekerli. Yoksa ben yiyemem.
Havucu bana getir.
Yumurtalıyı seviyor musun sen Ali?
Evet.
Efendim anne.
Havucu bana getir.
Yumurtalı da güzel.
Ne getirim?
Hadi havucumu.
Ha. Havuç değil annem o. Ne havucu?
Havuç.
Al annem şekerini al.
<laughs>
Hı, Ayaz'ın sulu içiyor. Aha, çayın da hazır. Ayaz nasıl yiyor görüyor musun Ali?
Evet. Ayaz bana çekmiş bana.
Ayaz görünüyor mu? Isırdı. Bunu sandalye çeksene biraz önünden Ali. Hah. Kuzumun.
Görünüyor. Istır ben be Ayaz.
Bir yudum da çay alsın da. Geç ondan önce belki sıcak olabilir yavaş. Sıcak mı?
Yok.
<clears throat> Değil mi annem? İyi ama sıcak olmaz.
Ayaz ıstır ıstır.
Hı. Şunu da Ali'me düreyim şekerli. Bu iyi mi Ali? Büyük mü?
İyi.
Abo.
O nasıl döktün Ayaz?
Anneciğim iki elinden tut. Salatalı sonra ısırırsın. Koy onu be.
Hı?
Bu iyi mi Ali?
İyi.
Vallahi şey biz annem dürerken böyle çok koysa içine derdik Ali.
Çok koydum mu çok dökülüyor ama.
Dökmeyin canım. Sıkı sıkı tuttunuz mu dökülmez. Alim de böyle seviyor. Nasıl severlerse öyle yapıyoruz artık.
Ocalama.
Zaten alakası çok var.
Al annem. Bunu yedin akşama kadar acıkma. <laughs> Sordum ben sana.
Ben bu kadar büyük olacağını bilmiyordum.
Aha, domates de iyi annem. Sen seven domatesi. Son tarla domatesiymiş. Ayaz'ım salatalığı seviyor. Alim de.
Bu, anne bu çok, çok güzel.
Evet. O zaman bizlerden bugünlük bu kadar olsun canlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.